Laikliği ve laik eğitimi hedef alan politika ve uygulamaya derhal son verilmelidir. Türkiye'de siyasi iktidarın eğitim sistemini siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda dini kural ve referanslara göre biçimlendirme isteği yetkili konumdaki kişiler tarafından sıklıkla ifade edilmiştir. Çeşitli uygulamalarla bu istek yaşama geçirilmiştir. Son yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı ile Diyanet İşleri Başkanlığı, dini vakıf ve dernekler arasında çok sayıda işbirliği protokolü imzalanmıştır. Bu ortak projeler üzerinden eğitimi dinselleştirme, hızlandırılmış doğrudan laik eğitimi ve laik yaşam tarzına hedef alan uygulamalar hayata geçirilmiştir. Bu proje Milli Eğitim Müdürlükleri ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı il müftülükleri aracılığıyla okullarda öğrencilerin sözde manevi gelişimini desteklemek amacıyla manevi danışman görevlendirmelerinin önünü açmaktadır. Bu bağlamda pedagojik eğitimi bulunmayan vaiz, İmam Hatip, Kur'an kursu öğreticileri İzmir ve Eskişehir başta olmak üzere çeşitli illerde görevlendirmeye başlanmıştır. ÇEDES projesi 1739 sayılı kanuna aykırı olarak eğitim hizmetinin yürütülmesi, gözetilmesi ve denetlenmesini Diyanet İşleri Başkanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı ile paylaşarak gözetim, yürütme ve denetim görevini ihlal etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı böylece okulların çocuğun üstün yararı ve kamu yararını işlev görme niteliğini sekteye uğratmaktadır. Yine ÇEDES projesi öğrencilerin hem okulda hem de okul dışı ve yaz tatillerindeki geçirdiği zamanları ele geçirerek okulu ve öğrencileri dini referansları eğitim anlayışı ile siyasallaştırmaktadır. Sorumlu kurumlarca yeterince denetlenmeyen, kamusal alana açık olmayan bu alanlarda çocuğa yönelik yaşam hakkı ihlali, fiziksel şiddet, ekonomik şiddet, çocuk ihmali ve istismarı olaylarını kamuoyu yakından gözlemlemiştir. Eğitimin bütün kademelerinde eğitimin niteliğini yükseltmek, çocukların özgür ve sağlıklı bireyler olarak yetiştirilmesi için somut adımlar atılması gerekmektedir. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı bugüne kadar yaptığı gibi din ve inanç alanı gibi son derece hassas bir konuda tek din, tek mezhep yaklaşımıyla hareket ederek okullarda öğrencileri dini ve manevi değerleri aktarmayı kendisine görev edinmiştir. ÇEDES projesi iktidarın eğitim sistemini siyasal ideolojik çizgisi ve dini kültürel ihtiyaçları doğrultusunda biçimlendirme hedefinin son örneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Okullarımız farklı inanç gruplarının her birinin eşit değerde görülmesi gereken, hiçbir öğrencinin inancı ya da felsefi düşüncesi nedeniyle ayrımcılığa uğramadığı kurumlar olmak zorundadır. Öğrencilerin inancı ya da kimliği nedeniyle ötekileştirilmesine ve ayrımcı uygulamalara karşıya kalmamasına neden olacak her türlü girişime son verilmelidir.
Faşizme teslim olmayacağız.